Şimdi bu motoru geçen benim bir arkadaş Ali Osman'dan çalmış. Ben de ondan çaldım. Şimdi götüreyim azıcık şunu sıkayım biraz. Çok eskidi çünkü. Tabii bir servis vardı. Navigasyaya girdim bunu. Öyle bir guma üstüne de gidiyorum bazı kere. Dur bakalım yol durum denk. Of, biraz motor denkti ve. Ah. Kaçın ben geliyorum. Bayağı da hızlı gidiyor ama biraz denktir be. Azıcık yapayım sıkayım bunu tanımasın sonra. Ali Osman motorunu istemesin sonra benden. Bakalım geldik. Ah. Yani ben burada bir yer. Ah. Arkadaşım bu serviste. Merhaba Arti. Merhaba, hoş geldin. Azıcık şu motoru sıkalım bakalım. Tıkalım şimdi. Dvigatel'i düzelttik. Şunu di. Ha, spiraçkaları da sağlamlaştıralım. Çok hızlı bu servisi hiç üstüne mi de tövbe yap baba. Basıyoruz parayı. Hepsi çalma be. Ama sakın yanlış anlamayın. Çalmak iyi bir şey değil. Örnek almayın. Çalmak çok kötü. Şimdi ne yapacaktık da? Heh, spiraçkalar hazır. Sonra farları değiştirelim. Nomeri de değiştireyim de. Heh. Şu boyasını da azıcık değiştirelim. Kırmızıdan kara yakıştı değil mi? Hepten kara da iyidir ve devlet ait. Heh.
Ali Osman bu motoru gayet hayatta tanıyamaz. Şöyle kumu da diştireyim de. Bakalım deneyeceğim şimdi az sonra. Ne yapmışık? Artı diştir arka kumayı da. Ha işte böyle. Hazır be. Bakalım şurada Letiş de yakındı galiba. Gidip orada bir deneyeyim bakalım. Oo, çok iyi gitti orada o kayıyor. Napra o yağ gibi gitti, yağ gibi. Bu benim pantolon kıçından batmış galiba pantolon kıçı ama. Olsun, yıkacaksın ev kadar. Atacağım peranı. Kavgadan çıktım uzman olmuş o. Ah, şöyle bakalım. Te varan düz geçeceksin te. Dur lavacan yolu. Şöyle ah ah cümerte. Hop. Aman Allah'ım, bismillahirrahmanirrahim. Ama çıkarım bu canlı inebilsem yere. Oo, solum kesildi durdan. Ana. Oh. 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 Çok iyi zıpladı be. Naprav süper çözdüm. Ama azıcık da hız denemesi yapalım. Şöyle son gaz. Toparlan bir taçayım. Şöyle ana ana ana. Aa, zor döndür. Ama güzel oldu. Alesman tanıyamayacak yani. Böyle bir kuma üstünde giderim, anladın mı? Çüme yeri yokmuş gayı. Dur bakalım. Ah, vardı galiba orada bir yere. Te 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 te. Aman Allah'ım. Hop. Ah. Gökyüzünü gördüm. Hop. Oh. Oh. Canlı indik. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Devamı gelecek.